Sevmek nasıl bir şey usta? İnsanın kendini doğaya adaması mesela. Belki bir dağın yamacında ya da bir çayın kenarında. Ne bileyim, belki de bir deniz kıyısında. Yani hiç tattın mı sen huzuru? Bir yaz akşamında serin esen rüzgarı mesela. Tüylerini diken diken ederken ruhunda rüzgarı hissettin mi hiç? Ya da çayın kenarında çimlere uzandın mı? Dert tasa kaygı endişe olmadan, tek bir hayal bile kurmadan, kendini doğanın bütünlüğüne bırakıp huzuru bulmak gibi, hissetmek gibi değil hani. Parçası olmayı denedin mi hiç? Öfke, kin, bencillik ve nankörlükten sıyrılıp kalbini ve ruhunu, hatta tüm duygularını bir kelebek misali özgür bıraktın mı hiç? Oysa ne çok yıprattın değil mi usta? Hiçlik değerinde olmayan şu koca ömrü. Kaç bedende aradık ve ne kadar savaştık bir çiçekte olan zerre kadar sevgi için. Düşünsene usta, uzaktasın beton yığınından. İçinde sevgisi kalbi var sandığımız nice insan kılığından. Bırak olmak var ya hani, bir düşünsene. Cırcır böceğinin kulak tırmalayan sesi bile iyi gelirken, esen rüzgarda ormanın kokusu ciğerlerini temizlerken, bazen bir gülün, bazen bir papatyanın kokusu cezbetmez mi hiç? Bazense mavi çiçekli yasemin beslemez mi hiç ruhunu gözlerinden? Böyle işte usta. Bu benim sevgim ve bir düşüm var benim. Öyle ki sonunda boşa geçen bir ömrün başladığı yere dönmek için verdiği bir savaş içinde.